Selamünaleyküm. Bugün nereye geldik? Neredeyiz? Ee, neresi? <laughs> Güzel bahçedeyiz.
Güzel bahçe.
Güzel bahçeyi gördüğün gibi ne kadar temiz bir hava alıyoruz. Mandalin bahçemizi görüyor musun? Ne kadar güzel bir mandalin bahçemiz var. Yani böyle bir yer, yerin olacak. Böyle bir yerde yaşayacaksın. Şöyle bak, şu güzelliğe bak. Şöyle sen. Hayvan, hay, hayvanlarımız.
Çek bana keçi var.
Gördüğün gibi. Şöyle gel bak burada. Mesela burada da var. Bak görüyor musun? Ufak yavrular var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dede bak. Çekil. Bak bak burada burada bak gel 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 buraya, nereye kaçıyor? Ufak yavruları görüyor.
Ufağa bak ufağa.
Ufak yavrulara bak. Yani böyle yerlerde yaşayacağız. Gel böyle. Dön böyle bak. Gördüğün gibi her taraf hay- hayvanlarla dolu. Görüyorsunuz. Bizim yerimiz de burası. Samanı indireceğimiz yer. Kamyon buraya yanaşıp buraya kadar oradan buraya tır yanaşıyor. Biz ondan sonra arkadaşlar saman yerimiz burası. Gördüğün gibi. İşte karşıdan bir başlıyoruz. Buraya kadar samanımızı indiriyoruz Allah'ın izniyle. Yani işimiz şekil güzel. Sabah yemeğimizi Allah razı olsun patron veriyor. Öğlen yemeğimizi veriyor. Ha bugün biraz geç kaldık. Normalde biz bugün saat dokuzda buradaydık. Ha, kardan dolayı araba biraz geç kaldı. Ama Allah'ın izniyle bir on dakika sonra arabamız burada. on, on birde başlasak en geç saat iki, iki buçuk, üç gibi biter Allah'ın izniyle. Allah'ın rahmeti bereketi üstünüze olsun. Sizleri seviyorum. Selamünaleyküm.